Karışığım zaten. O da kuru yandan çarptı. Elbette kalbini. O zaman ne diyoruz? Beni Hadi sen yürüyorsun çok güzel bir hatıra. O kendini biliyor yine de. Bizi oralara görürsün.
Gerçi gerçi yok saydık ve unuttuk dertten bir.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
O zaman kim geliyor? Kim geliyor?
Denize kaçtım, kaçtım da geçmedi aşkım. Ya aşıklar hangi kumsallarda ağlar? Şahane bir akşam, şahane bir gün. Bir gün farklı kutluyoruz 19 Mayıs'ımızı. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun Uşak. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Her zaman olduğu gibi tabii ki sizlere güveniyoruz. Şarkıları, türküleri hep beraber söyleyeceğiz bu akşam. Hazır mıyız Uşak? Hazır mıyız?
Kardeşimiz 19 Mayıs Atatürk'ün sizlere armağan ettiği Gençlik ve Spor Bayramı tekrar kutlu olsun. Her şey yolunda mı? Eğleniyor muyuz? Çok güzel. O zaman çok teşekkür ederiz. Bu arada iki ilçemizin, iki büyük ilçemizin belediye başkanlarımız burada. Hem Eşme hem Banaz Belediye Başkanı. Onlar da sizlere selam. Banazlı var mı Banazlı? Eşmeli? Peki biz fazla vaktinizi almıyoruz. Selfie'mizi alıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Ama ilk önce hediyemizi veriyoruz.